Lesson 23. Pole.
Türkçe, direk, kutup.
Example: The flag is on the pole.
Türkçe çeviri, bayrak direkten asılı. Advance. Türkçe, ilerlemek, gelişmek.
Example: Technology has advanced a lot in recent years.
Türkçe çeviri, teknoloji son yıllarda çok ilerledi.
Athlete.
Türkçe, sporcu.
Example: The athlete won a gold medal.
Türkçe çeviri, sporcu altın madalya kazandı.
Average.
Türkçe, ortalama.
Example: The average temperature in summer is 30 degrees Celsius.
Türkçe çeviri, yazın ortalama sıcaklık 30 C'dir.
Behavior.
Türkçe, davranış.
Example: His behavior was very polite.
Türkçe çeviri, onun davranışı çok kibardı.
Behind.
Türkçe, arkasında.
Example: The cat is behind the sofa.
Türkçe çeviri, kedi kanepenin arkasında. Course.
Turks, Cours ders Rota. Example: She is taking a French course.
Türkçe çeviri, o, bir Fransızca kursuna katılıyor.
Lower.
Türkçe, daha düşük, alçaltmak.
Example: Please lower your voice.
Türkçe çeviri, lütfen sesini alçalt. Match. Türkçe, maç, eşleşmek.
Example: The football match starts at 8 p.m.
Türkçe çeviri, futbol maçı saat 8'de başlıyor.
Member.
Türkçe, üye.
Example: She is a member of the book club.
Türkçe çeviri, o, kitap kulübünün bir üyesidir.
Mental.
Türkçe, zihinsel.
Example: Mental health is very important.
Türkçe çeviri, zihinsel sağlık çok önemlidir.
Passenger.
Türkçe, yolcu.
Example: The bus was full of passengers.
Türkçe çeviri, otobüs yolcularla doluydu. Personality. Türkçe, kişilik.
Example: She has a friendly personality.
Türkçe çeviri, onun arkadaş canlısı bir kişiliği var.
Poem.
Türkçe, şiir.
Example: He wrote a beautiful poem.
Türkçe çeviri, o, güzel bir şiir yazdı.
Remove.
Türkçe, çıkarmak, kaldırmak.
Example. Please remove your shoes before entering.
Türkçe çeviri, lütfen içeri girmeden önce ayakkabılarını çıkar.
Safety.
Türkçe, güvenlik.
Example. Safety is our top priority.
Türkçe çeviri, güvenlik bizim en önemli önceliğimizdir. Shoot. Türkçe, ateş etmek, şut çekmek.
Example. He can shoot the ball very well.
Türkçe çeviri, o, topa çok iyi şut çekebilir. Sound. Türkçe, ses.
Example. I heard a strange sound.
Türkçe çeviri, garip bir ses duydum. Swim. Türkçe, yüzmek.
Example. She loves to swim in the sea.
Türkçe çeviri, o, denizde yüzmeyi sever. Web. Türkçe, ağ, internet.
Example. The spider made a web.
Türkçe çeviri, örümcek bir ağ yaptı.
This video made by Online English.